Oyun Macera kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte böyle mal bir tane oyun buldum. Garip bir oyuna benziyor. Hemen çekeyim dedim. Böyle arkadaşlar soldaki benim, böyle kontrol etme tuşu falan var. Bizim karakter sallanıp duruyor. Böyle önümüzdeki düşmanları öldürmemiz gerekiyormuş. Bu oyunu neden çektiğimi bilmiyorum ama eğlenceliye benziyor. Canım 70 olduğu için 2 yıldız aldık. Bir de arkadaşlar bu oyunu iki kişi falan da oynayabiliyoruz. Biraz da iki kişi oynamayı deneyeceğim ama tek başımayım. Yerde bıçaklar var ya. Evet, şöyle yapınca da zıplıyormuşuz. Böyle garip oyun. Oyunun fotoğraflarına baktığım zaman falan iki kişilik falan diyordu. O yüzden ben de indireyim dedim. Oğlum arkamdaki yani vurmak zor arkadaşlar bu oyunda. Bekleyin, şu level'ları kazanınca iki kişilik oynama açılıyormuş. Oğlum ya öldüremiyorum, arkamdayken çok zor vuruluyor. Hop şöyle tamam. Çok kanlı oldu buralar ama. Hemen diğer level'a girelim. Bir yıldız almayalım. İp, artık tutma açıldı arkadaşlar. Tutabiliyoruz bakın. Solda bir tane tuş var. Bırakayım mı arkadaşlar adamı? Ah ya, bırakamadın, öldü hemen. Solucan gibi şey de bana yapıştı. Tamam, şimdi tutacağız arkadaşlar karşı tarafa geçmek için. Tut tuşuna basıyorum. Hop tuttu gördüğünüz gibi. Şöyle karşı tarafa geçebiliyoruz artık. Alttan geçebilir miyiz? Bir tutacağım. Geçiyoruz galiba. O iyi geçtik. Bu adamın işi bitti arkadaşlar artık. Benim elimden kurtulamaz. Halledeyim şöyle. Eh. Arkadaşlar şu an 6. level'dayız yazıyor. 10. level'a gelirse 2 kişilik oynamamız var. Tek başımayım ama birazdan birini bulmaya giderim. Şimdi şunu öldüreyim. Bir tavanı tutunalım arkadaşlar. Geldiğinde hallederiz. Adam kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Domates gibi kızardı. Gördüğünüz gibi. Hop şöyle işini bitirdim o havada. Adamın kafası da zıplayıp duruyordu. Evet. Arkadaşlar şurada böyle Japon kılıklı birisi ortadan karşıya geçmeyi başardı. Ben bakalım başarabilecek miyim? Of kafam. Aha bırak. Aha. Ben de geçiyorum arkadaşlar. Yumruklayarak bekliyor beni. Ama bunu da basit yendik arkadaşlar, basitti. Ortadan nasıl geçtik onu anlayamadım ama. Level 8 arkadaşlar ya, şimdi adaletsiz olmaya başladı. Yerdeki bıçağı tutmayı deneyeceğim. Ah ayağıma girdi biraz. Tut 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 o bıçağı tut. O bıçakla öldürürüz bunları. Tutamadım ya. Hatta adamın kafasına girdi birisi. Ay, ikisi de öldü mü? Tamam, işini bitirdik. Bombalar falan var bakın onları da. Aha. Bir tane kılıçla başlattı oyun. Hop. Bu adamın kaskı var ama haksızlık var. Yine de kılıcını düşürdüğü için hallettik.
Hallettik bunu da. Şimdi kaçıncı level'dayız? Uy. Diyor ki arkadaşlar silah olmadan böyle büyük boss'la yenemezsin diyor. Ama ben yenmeyi denesem mi? Şöyle arkadaşlar soldan bir sürü bir şey satın almak var. Severseniz belki devamı gelir. Şimdi genelde arkadaşlar ben bu tek tek kişiliği oynamam. İki kişiyle eğlenceli olur böyle oyunlar. Oğlum adam tek atıyor, bu ne? Yarı canım gitti. Şimdi arkadaşlar kafasına vurmayı deneyeceğim. Belki o zaman ölür. Ah vuramıyorum ya. Gigapunk bunun ismi de. Giga Chat olmasın bence. Yok lan ne alaka, Gigapunk bunun ismi. Öyle artık. Adam kıpkırmızı. Oh öldü. Gözümüz niye böyle boyunda ben onu anlamadım bir de. Galiba arkadaşlar 11. level'dayız. Şimdi benim birini bulmam lazım. Hey gelsene bir. Gel gel sen.
Tamam geliyorum.
Bak böyle bir tane oyun buldum. Bunu oynayak mı?
Olur.
Ama videodayım bak.
Tamam.
Videodayım. Oğlum oyunun nasıl olacağını falan öğrenmeyecek misin?
Hallederim ben.
İyi tamam. Birazcık garip. Arkadaşlar şimdi iki kişi geriye girdim. Mavi olmak var bir de kırmızı olmak var. Geliyorum sen oyunu.
Kırmızıyım kırmızıyım.
Tamam ben de maviyim arkadaşlar. Mavi olan benim her zaman. Şimdi tut tuşu falan var gördüğünüz gibi. Böyle garip bir haritada dövüşmeyi deneyeceğiz. Bakalım kim dövecek. Tuttum arkadaşlar onu. Hayır o beni tutmuş. Attım onu arkadaşlar aşağıya. Heh, mavi kazandı.
Ya sen nasıl kazandın?
İlk sen düşürdün.
Ben attım.
İlk sen düştün. Bir daha gel bir daha. Aa, TNT falan var.
Ne oluyor lan?
İzleyeceğiz arkadaşlar. Oğlum dövüşme dövüşme. Aha plan arkadaş olalım arkadaş olalım.
Bak ne oldu?
Sen de öleceksin şimdi, ezileceksin.
Hı? Önceki turda öldürmeyecektin. Hı?
Kırmızı şeyler dönüyor. Onları tutmayı deneyeceğim arkadaşlar. Hop tutundum.
Valla ben de döndüm.
Arkadaşlar tutundum ama nerede olduğumu göremiyorum.
Ya düştüm.
Hop. Sen neredesin?
Öldüm.
Ne alakaydı?
Oo, fırlatıyorlar.
Ah, az zinciri tuttum, gelebilirim belki yanına. Tuttum ben arkadaşlar zinciri.
Ben de tutacağım.
Oh!
Aa, ben de seni tuttum.
Beni bırak, beni bırak. Bana arkadaşlar bence abone olun. Abone olursanız bayağı.
Tekme atmayı öğrendim.
Bırak.
Al sen, al sen.
Bıraksam iyi olur arkadaşlar.
Ya niye bıraktın ya?
Yoksa beni o da halleder. Aha tutundum arkadaşlar buraya. Sen buraya gelebilir misin?
Ya nasıl çıktın?
Gelebilir misin sen buraya?
Geleceğim tabii oğlum. Nasıl gelmiyorum?
Atlıyorum o zaman ben. Hop şöyle atladım. Uy, efsaneydi.
İkiye ayrıldım. Ne oldu?
Efsaneydi.
Bayağı yıldım. Arkadaşlar ben videoyu çeken kişi olduğum için avantajlıyım. Sopayla başladım. Hile yapabilirim. Videoyu ben çekiyorum.
Avantaja bak avantaja.
Oğlum videodayım ya. Videoyu izleyenler bir şey yapması lazım. Sence öyle değil mi?
Abone olsun.
Doğru cevap. Abone olun.
Da ben sıkıştım.
Arkadaşlar bedavaya maç kazandım. O sıkıştı gördüğünüz gibi. Tamam tamam. Hile olmasın, ben sopayı. Lan sopa almış arkadaşlar. Ben tam
Gel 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 gel. Gel koçum. Gel bir gel. Gel.
hile olmasın diye uçtu direkt.
Ya aşağı düştüm.
Adaletsizlik var.
Sopam var.
Patladı arkadaşlar.
Bir canım kaldı. Bu da patladı.
O da patladı. Sopayı bırakalım.
Tamam.
Hile olur ya. Tutacağım bak.
Ne oluyor?
Oğlum direkt öldüm. Ben orayı tutup dönmeyi falan hayal ediyordum.
Bana ne oldu?
Aha tekrardan. Gel gel bekle. Tuttum ben. Sen de tut.
Tutacağım, tutacağım. Tutacağım, tutacağım.
Tutamıyorsun.
Aa, tuttum.
Tutamıyorsun. Ha tuttuk. Of.
E ne yapacağız?
Kaldırmayı çıkmamız lazım geri sanki.
Dur dur dur. Ya ne oldu, uçtuk?
Uy, ne oluyor? Uçuyoruz. Aşağıya aşağıya.
Arka plan zincirleri.
Zincirlere girebilir miyiz acaba?
Ya uçuyoruz.
Oğlum.
Ya ben öleceğim.
Oh. Diğer tarafa, diğer tarafa.
Düşüyorum. Ah, düştüm ya.
Düştü. İşi bitti. 650 lira toplamışız bu arada. Ben bu pistondan kendimi uçuracağım.
Gel gel vurayım böyle.
Uy.
Böyle vuracağım. Tut ayağımı tut, ayağımı tut.
Oradayken tutuyorum, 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 tutuyorum. Hayır tutamadım.
Hayır tutamadın.
Tutamadım. Uy.
Uçuyoruz. Yapıştık.
Arkadaşlar daha fazla böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazın.
Üstüne atladım. Üstüne atladım.
Oh. Kalk üstümden. Kalk üstümden.
Ya o üstüme çıktı.
Kafası koptu.
Çekil bir. Al, al tekme.
Kopmamış kafası.
Vuruyorum ben almadım.
Bol. Tuttum.
Bekle bekle. Gel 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 gel.
Gel tuttum. Uy, buradan tuttum, kaldırıyorum seni.
Ya kendime tekme atıyorum.
Uy.
Bacağım koptu.
Uy, efsaneydi.
Kan fışkırdı.
Tekrardan tut tut. Ben burayı şimdi takım olalım bak, her zaman kavga edemeyiz. Sen eğil, ben eğil eğil eğil.
Eğilim.
Ama öldüm ya yani kendine. Hadi ben tırmanmayı deneyeceğim. Oha tırmandım. Sen tırmanabilir misin?
Geliyorum geliyorum.
Hayır öleceksin, öleceksin.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Yapma ya.
Ah, ah.
Ben kurtuldum. Hayır ya.
Ay.
Takım olmamız lazım.
Videoya girdi, avantajlı çıktı.
Aha tekrardan. Ben eğiliyorum, ben eğiliyorum, ben eğiliyorum.
Çekil, ben çıkacağım.
Dur dur.
Çekil çekil.
Eğilemedim, eğilemedim.
Çekilmiyorum ki.
İyi. Sen çekil. Sen. Ne oluyor böyle?
Tekme tekme. Ha ben kazandım işte.
Sayılmaz. Takım olmuştuk biz.
Dur kendimi uçuracağım. Sen de kendini uçur. Pistonu tut. Pistonu tut.
Piston tutacağım. Piston tutacağım.
Bir anda bırakacağız.
Hıp tuttum.
Tut pistonu. 3 2. Hayır ya, oyun otomatik bıraktı artık.
Ya ben neredeyim?
Benim adam dayanamadı tutmaya.
Kurtar beni. Kurtar beni. Kaldım.
Bekle geliyorum. Ah, piston yüzünden birazcık kurtarmam azaldı.
Bırakıyorum kendimi bak.
Uy, seni bayağı iyi kurtardım.
Lan ne yaptın? Helikopter oldum ben.
Oha, uçuyoruz galiba.
Uçuyoruz. Ay uçtuk.
Uçuyoruz.
Uzaya gittik.
Arkadaşlar o görmeden bir şey alacaktım, alamadım, hemen girdi oyuna.
Ben aldım.
Sen kimsin giriyorsun? Lan o sopa almış.
Aa uçuyorum.
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Gel ya, oyunun altına gel.
Hayır.
Ben son anda kurtulmuştum.
Sopayla tutulmuyor.
Aha bekle. Arkadaşlar. Uy gel lan şimdi gel sen.
Oyunu. Bu Granny'nin sopası bir kere. Granny'den aldım.
Granny'nin sopası çok güçsüz. Gel ben kılıçla da öldüreceğim seni.
Gel gel gel. Gel bir. Ne oldu oğlum?
Uy kılıç çok iyi kesiyor. Acımadan kesiyor oğlum bu kılıç.
Bak.
Bırak hak, bırak hak. Bırak sen de bakayım. Hop. Gel oğlum seni aşağıya atacağım. Gel gel, tuttum kafandan.
Bak yine en yukarı çıktık.
Uy tuttum.
Bak ben bırakırım. Ben bırakırım.
Bırakırsan ikimizin de işi biter. Bırakırsan iki.
Bırakayım mı?
Bırakma sakın. Ben atlıyorum.
Hayır.
Hayır.
Tut tut.
Hayır ya.
Ben de atladım.
0 liramız kaldı zaten.
Yukarıda da kaç kaç olduğumuz yazıyor.
Aa.
3-2 koyuyormuşum. Öyle yazıyor.
Ne biçim konuşuyorsun? Gel bakayım şimdi. Al al, tekme tekme. Bırak ayağımı. Yok ayağımı bırak. Ayağımı bırak yoksa kötü olur bu işin sonu. Bak kötü olur demiştim. Bırakacaktın. İlk başta.
Ne oldu ya?
Hayır.
Eşya. Oo, güreş güreş güreş.
Uy tuttum kafasını. Yere yatan kaybeder.
Hadi hadi hadi.
Böyle güreş mi olur? Her yer kan.
Hayır.
Lan.
Uçtuk. Kim kazandı? Aa, ben düştüm.
Hayır nasıl red ya, hile. Blue kazanmıştı.
4-3.
İlk kez yenecek arkadaşlar beni. Hop.
Ya niye uçuyor ya niye?
Oha ama. Senin suçun bunların hepsi.
Aa, ayağım sıkıştı.
Seni sıkıştırmam lazım. Hop dönüyorum dönüyorum.
Aa, kafasını tuttum. Yapıştık.
Lan kafam nerede? Kafam nerede?
Kafanı kopardım. Nasıl sen kazandın oğlum?
Aha. Bence de. Aha arkadaşlar 4-4 oldu şu an her şey. Bilinmiyor kimin kazanacağı. Bırak oğlum beni. Bırak.
Çekme çekme.
Tamam bence birazcık daha barışçıl olmalıyız. Bırak beni. Bırakırsan ben de seni bırakacağım.
Barışçılı bırak. 5-4 yapacağım. 5-4.
Hayır.
5-4 5-4 5-4 5-4.
Kazanmak zorundayım. Her yerim kıpkırmızı.
Benimki sanki değil. Aa, nasıl?
Oo.
Ben çarptım sana.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kim kazanmalıydı bu tur? Yazın yorumlara.
YouTuber şansı.
YouTuber şansı olabilir evet.
Ne oluyor?
Kılıcım var arkadaşlar. Şimdi bu TNT'leri patlatacağım.
Ve kendini öldüreceksin.
Nasıl yani ya? Bir TNT'de ölmemiştin sen.
Arkadaşlar kılıç bir hamlede ne yapıyor bakın.
Ben kılıcını tut.
Arkadaşlar yeni bir şey keşfettim. Bununla tüm zincirleri kırabiliyoruz bakın. Uy. Zincirler gitti.
Hepsini kırdım.
Sen de zincirleri tutmayı dene. Ben kılıcı bıraktım. Aa, ayağıma kılıç yapıştı. Bekle, zinciri tutabilecek miyim? Aha, tuttum galiba zinciri. Ama yeri de...
Ama tam
Aha, zincirle dövüyorum seni. Oğlum o neydi?
nasıl bir kan çıktı. Hayır, zincirini tutacağım. Ayağını tuttum.
Bırak be.
Aldım bunu.
Oo, nasıl yani? Bir canı kalmıştı.
Kılıca düştü.
Tam bir canı kalmıştı. Kılıç bana girdi bir anda. Yeni bir harita.
Yere değmek yasak. Yere değmek yasak.
Diye demek yasak, tamam.
Ha, yeniden var.
Niye başlatıyorsun?
Ne yaptın?
Niye? Yere değen kaybeder bak. İzleyenler de hakem bak. İlk kimin yere değdiğini söyler onlar. Ha bak, yere değmiyorum bakın arkadaşlar, dans falan ediyorum. Sen gelebilecek misin? Düşmeden gelebilir misin? Düşersin bak. Bak düşersin dedim, tekrardan başlayalım.
Hayır, hayır.
Olmaz böyle. Hemen düştün sen de ya. Bak oyunu öğrenmeden gelirsen böyle olur. Aha arkadaşlar onun tarafına atladım. Bırak bak.
Çekil, çekil.
Bırak, önemli olan dövüş değil. Önemli olan yere değmemek.
Düş.
Tut sana oğlum ya, tut. Sayılmıyor baştan.
Tamam.
Tamam şimdi. Şimdi başlayalım hadi. Lan bu kadar hızlı kaybedilmez ya.
<laughs> Yanlışlıkla.
Tekrardan. Hop. Uy, buradayken beni yakalayamaz arkadaşlar. Bence bu tur kazandım ben. Yere iyi o değecek.
Bekle, bekle. Ya değmedim say, değmedim, değmedim, değmedim.
Tam değil mi? Arkadaşlar bence değildi. Siz yorumlarda yazın. Atlıyorum akşam onun yanına, bekleyin.
Ya tutmuyor ya.
Hayır. Aha değmedik.
Ha, yatak olarak kullanıyorum.
Ben değdim ya. Hayır. Hayır düşüyorum. Lütfen düşmeme izin.
Bırakırım, bırakırım.
Lütfen düşmeme izin. Hayır ya. Aa, ilk kim?
Bıraktım.
İlk kim?
Ha, ben buradayım.
İlk sen değildin bence.
Yeri tut, yeri tut.
Oha seni tuttum.
O nereye çıkacağım?
Bırak kendini. Bırak, tutuyorum seni. Çekiyorum, gel. Hop.
Aa!
Hayır ya, ne olursa olsun.
Tırman. Oha, tırmanmayı keşfediyorum.
Yere. Aha kılıçlıyım neyse ki.
O kılıcını.
Arkadaşlar o zaman ben videonun sonunda bunu bir kılıçla pataklayayım. Gel bakayım.
Gel. Sen gel.
Gel. Video kılıçla mı bitecekti? Gel. Bırak. İşim bitti. İşim bitti arkadaşlar.
Aa, aa.
Arkadaşlar abone olmazsanız işi biter.
Yatırdı beni.
Abone olmazsanız biter. Bak abone olmayanlar var. Bazıları olmadı, o yüzden öldü.
Öldü.
Olsaydınız böyle olmayacaktı. Abone olmayanlara ne diyeceksin?
Abone olun.
Bakın.
Yoksa gene kılıçla geliriz. Senin ayağını.
Abone olmayanlar arkadaşlar şöyle yapacağım. Bakın tutacağım. Şöyle çarptıracağım. Yumruklayacağım. Yumruklayacağım. Bırak bir ya.
Sen tutuyorsun.
Uy, tuttum buraya, gel bakayım. Gelebilecek misin?
Tamam geleceğim mi? Gel. Tamam geleceğim. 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 Ha, geldim.
Ha geldi lan.
Daha isteyeyim. Daha isteyeyim.
En üste çıkan mı kazanıyordu? Ne biçim bir şey bu?
Bak kazandım.
Ben gidiyorum ya. Gidiyorum ben ya.
Kazandım. Yatıyorum ben, yatıyorum.
Gidiyorum ben ya.
Ha, şampiyonum.
Bak son bak bu. Video bitecek bak. O yüzden yere değmeyen hadi. Yere değdiğimiz an bak. Direkt yere değdiğin an bitiyor video.
Dokunduğum an.
Arkadaşlar o zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bitmek üzere. Dokunduğun an.
Hayır.